Hocam selam aleyküm. Benim kızım örgü bebek yapıyor da bu caiz mi caiz değil mi? Yani yapıp satmak için yapıyor da kendine de yapıyor. Caiz mi caiz değil mi hocam?
Hocam aslında bu e, son yıllarda diyeceğim yaygınca olan bir şey. E, belki e, bebek üzerinden, örgü bebekler üzerinden sormuş ama farklı ürünler olarak da yapılabiliyor. Biliyorsunuz artık internet ortamında da çok rahat satışları gerçekleştirilebiliyor. E, ama burada izleyicimiz e, hanımefendi örgü bebek üzerinden sormuş. Dini hassas, hassasiyetleri gereği de zannediyorum. Ne dersiniz bu konuda?
Tabii İslam'ın temel ilkeleri var. O ilkelere aykırı olmamak ve yani ahlaki prensiplere de uyma koşuluyla ne olabilir? Çocukların eğitimi, yani yavrularımızın eğitimi. Onların eğlenmesi için ne yapılabilir? Çeşitli işte örgü bebekler de dahil olmak üzere hatta bir takım hayvan figürleri vesaireler yapmakta. Hatta bunun ticarete konu etmekte de bir sorun yok.
Hmm.
Ama altını çizdiğim çerçevesini e, özellikle ondan sonra tahdit ettiğim bir şey var. İslam'ın temel ilkelerine aykırı olmayacak. Yani ahlaki prensiplere uygun olacak.
Hı hı.
Yani buysa bu ne olabilir? E, çocuklarını eğitmek. E, yani bebekle biliyorsun kız çocuklarının özellikle bebekle veya diğer çocuklarımızda bir takım hayvan e, ondan sonra figürleri vesaire örgü şekliyle de olabilir, başka şekliyle olabilir. E, bunları yapmakta, hatta örmekte, hatta hediye etmekte. Efendim e, bu işi artık e, ne, ne olmuş? Bir sektör haline gelmiş şeyler de olabilir.
Evet.
Bu tür e, örgüleri ne yapalım? E, işte ticarethanesinde satmak vesaire. Bunlar ne değil de dine aykırı şeyler değildir. Peki e, madem değil de niye soruluyor kısmına geleceğim. Biliyorsunuz e, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam e, yani nübüvvetinin ilk yıllarında öyle bir topluma geldi ki neydi? Putperest bir toplumdu.
Hı.
Hatta e, yani Risaletinin ilk yılları ki Mekke dönemi daha çok neyle mücadele etti? Tevhid akidesini yerleştirebilmek veya şirk e, ondan sonra işte put, putperestlikten toplumu ne yapalım uzaklaştırabilmek için büyük mücadeleler verdi. Ve e, o mücadeleler esnasında aslında bu canlı hayvanların figürleri de dahil olun. Biblo, biblo bile diyebilirsiniz buna. İşte e, seyircimiz daha çok örgüyü şey yapıyor ya.
Evet.
İşte e, benim kızım veya komşum, yakınım işte ne yapabiliyor? Bunları yapabiliyor diye başlıyor. Peki bu hassasiyet orada yansıyor mu acaba? Yani şunu diyeyim, insanlar o bebekleri, örgü bebekleri veya o bibloları veya işte canlı hayvan figürlerini efendim tazım veya kutsamak, tapınmak aracıyla yapıyorsa biz de ona aracılık ediyorsak yanlış yapıyoruz. Ama sanıyorum toplumumuzda öyle bir e, hassasiyet var. Yani hiç kimse ördüğü bir bebeği veya diyelim ki yaptığı bir figürü, canlı bir hayvanın figürünü tapınmak, tazım göstermek veya kutsamak amacıyla yapmamaktadır.
Bu maksatla yapmıyorlar.
Bu hassasiyeti de ne yapmalıyız? Ben onun için İslam'ın temel ilkelerine aykırı olmamak tabirini bunun için kullanıyorum.
Peki.
Ahlaki prensiplere uymak gerekir, o koşullarla yapılmalıdır diyerek onun için çerçeveyi böyle çizmek istiyorum.
Peki bu hassasiyet söz konusu olduğunda bir